Bugün ilginç bir hikayeyle karşınızdayız. Hikayemiz Müslüman bir kadının ölümüyle başlıyor. Müslüman bir kadın vefat etmişti. Onu yıkayıp, kefenleyip defnetmeye hazırladılar. Sonra ailesi onun cenazesini mezarın içine koydu, üstüne toprak atıp mezarı kapattılar. Sonra çok acayip bir şey oldu. Mezardan garip bir ses çıktı. İnsanlar sesi duyduklarında mezara kulak verdiler fakat ne olduğunu anlayamadılar. Ses defalarca kez tekrar etti. Sonunda defin işlerinde görevli olan hoca dayanamayıp mezara yaklaştı ve kulağını mezara dayadı ve büyük bir şaşkınlık yaşadı. Mezardan bir ışık hüzmesi çıkıyordu. Ayrıca mis gibi bir koku da etrafı sarmıştı. Mezardan da belli belirsiz bir ses geliyordu. Hoca kadının ailesine bu kadına büyük bir kabir nimeti sunulmuş vaziyette. Bu nimet ancak Rahman'ın salih ve saliha kullarına nasip olur. Öyle bir nimet bahşedildi ki hiçbir göz onun gibisini görmemiş, hiçbir kulak onun gibisini işitmemiş, hiçbir insanın aklına, hayaline öyle güzellikler gelmemiştir. O sırada hocanın ayağının altında toprak kayar gibi oldu. Resmen daracık kabir kadın için genişletiliyordu. Az önce duyduğumuz ve anlayamadığımız o kısık ses, büyük ihtimalle kadının hayırlı amelleridir. Kabirde onun yanına oturdu, ona arkadaşlık ediyor bile. Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki ölü kendisine, ey adam Rabbin kim, dinin ne, peygamberin kim diye sorulduğu sırada kendisini defnettikten sonra dönüp giden insanların ayak seslerini işitir. İki melek gelir ve oturarak ona Rabbin kim diye sorarlar. Rabbim Allah'tır der. Dinin ne diye sorarlar. Dinim İslam'dır diye cevap verir. İçinizden görevlendirilen bu adam kim diye sorduklarında ise o Allah'ın Resulüdür diye cevap verir. Sonra melekler bunu nereden öğrendin diye sorunca o ben Allah'ın kitabını okudum. Ona inandım ve onu tasdik ettim. Karşılığını verir ki bu durum adeta Allah inananları dünya hayatında da ahirette de sağlam bir sözle sabit kılar ayetinin bir tecellisidir. Bunun üzerine gökten bir ses, kulum doğru söyledi, ona cennetten bir yer hazırlayın. Onun için cennete giden bir kapı açın ve ona bir cennet elbisesi giydirin der. Hemen arkasından o kula cennetin esintisi ve hoş kokusu gelmeye başlar ve daha kabrindeyken ufku gözünün alabildiğince açılıp genişler. Söyleyin bize, bu kadına böylesi bir nimetin bahşedilmesinin ardındaki salih amel nedir? Kadının oğullarından biri hocaya yaklaştı ve "Hocam, annemiz çok saliha bir kadındı hakikaten. Namazlarına itina ederdi. Gece namazına da kalkar ve çokça Kur'an okurdu. Tek bir gecesi bile gece namazı kılmadan ve Kur'an'dan da bir şeyler okumadan geçmemiştir. Mülk suresini okumadan akşamları asla uyumazdı. Çünkü Mülk suresinin kabir azabından kurtardığını bilirdi. Herkese karşı iyilik sahibi bir kadındı. Güzel ahlaklıydı. Allah için çokça sadaka verirdi. Eli boldu. Arkadaşlarını severdi. Onlarla iyi geçinirdi. Çevresinde çok sevilen ve saygı duyulan biriydi.
Kur'an-ı Kerim Allah'ın insanlara indirdiği son mukaddes kitaptır. Kur'an son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam, Cebrail Aleyhisselam tarafından vahiy yoluyla indirilmiş ve ondan tevatür yoluyla nakledilerek günümüze kadar gelmiştir. Kur'an-ı Kerim ferde ve cemiyete, bütün insan sınıflarına, bütün memleketlerde ve bütün devirlerde insan hayatının bütününe maddi manevi bir hidayet rehberidir. Hükümet başkanından, kumandandan, sade vatandaşa ve sokaktaki adama kadar herkes orada kendisiyle alakalı olanı bulur. Dünyevi ve uhrevi huzur ve saadeti için gerekli bilgi ve dersleri ondan alır. Kur'an'ın sahip olduğu meziyet ve özellikler ayetlerde ve hadislerde şu şekilde beyan buyurulmuştur. İşte bu Kur'an muazzam bir kitaptır. Onu biz indirdik. Çok mübarektir. Fayda ve bereketi çoktur. Artık buna uyun, emirlerine bağlanın ve Allah'tan korkun. Ta ki merhamet olunasınız. Şu indirilmiş Kur'an mübarek ve feyizli bir kitaptır ki elleri önündeki Tevrat ve İncil'i tasdik edicidir. Ta ki onunla Mekke halkını ve bütün çevresindeki insanları korkutsun. Ahirete iman edenler namazlarına gereği üzere devam ettikleri gibi Kur'an'a da inanırlar. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek, öğretmek ve okumak çok sevaptır. Kur'an-ı Kerim'i tecvide uygun öğrenmeli ve her gün az da olsa okumaya çalışmalı. Kur'an-ı Kerim'i okumak sünnet, dinlemekse farzdır. Yani dinlemek daha çok sevaptır. Mushafa bakarak dinlemek daha sevaptır.